Dede Korkut hikayeleriyle ilgili bu özelliklerden hangileri doğrudur? Birbirinden bağımsız yirmi hikayeden oluşur. Yanlış. Hem destan hem halk hikayesinin özelliklerini taşır. Doğru. Nazım nesir karışık yazılmıştır. Doğru. iki ile üçü alacağız. Cevabımız C seçeneği. Bir mesneviden alınan bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Duydun Yusuf'u kuyu içinde yay, sabırla beklerdi kuyuda o ay. O kuyu ne kadar derindir bilmez, çağırsa sesi dıştan işitilmez. Çağırdı ses gitmeyince dışarı, vazgeçti bu işten bağırmaz gayrı. Evet, beyitlerle yazılmıştır, doğru. Halk şiiri geleneğine aittir, yanlış, divan şiirine aittir. Her beyit kendi içinde kafiyelenmiştir, doğru. Bir kişinin başından geçen olay anlatılmaktadır, doğru. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat dönemi hikayecilerinden biridir? Ahmet Mithat Tanzimat, Sami Paşazade Sezai Tanzimat, Nabizade Nazım Tanzimat, Ömer Seyfettin Milli Edebiyat. Buna göre aşağıdaki fiillerin hangisi haber kipiyle çekimlenmiştir? Haber kipleri zaman anlamı taşırken dilek kipleri fiile gereklilik, şart, istek ve emir anlamları verir. Biz burada haber kipi arıyoruz. Koşacağım gelecek zaman haber kipi, geleyim istek, gitmeliyiz gereklilik, söyleseniz şart, bunların hepsi dilek kipi. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili vardır? Oluş fiilleri zamanla meydana gelen değişmeyi gösteren fiillerdir ve kendiliğinden gerçekleşir. Narı elleriyle ikiye böldü. Burada kendiliğinden gerçekleşme yok. Bu gürültüde uyuyamaz değil. Kediciye o gün yolda rastlar değil. Vazodaki çiçekler çoktan solmuş. Evet, solmak eylemi kendiliğinden zamanla gerçekleşen bir eylemdir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi azlık çokluk zarfıdır? Karanlıkta adamların yüzünü seçememiş. Ne zaman? Karanlıkta. Yazın dondurmayı yemeyi çok sever. Ne kadar sever? Çok. Evet, bu miktar zarfı. Etrafındakilere bağırarak emirler yağdırıyordu. Nasıl yağdırıyordu? Bağırarak, durum zarfı. Ders bugün geç başlayacak. Ne zaman başlayacak? Geç, zaman zarfı. Göktürk kitabeleri aşağıdakilerden hangisi adına dikilmemiştir? Kültigin, Tonyukuk, Bilge Kağan evet. Alper Tunga hayır. Bu metinde sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Hakaniye lehçesiyle yani Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Eserde bilginin faydası, cehaletin zararları, iyi ve kötü huylar üzerinde durulmuştur. Dini, ahlaki, didaktik bir eserdir. Evet, bahsedilen eser Atabetül Hakayık, gerçeklerin eşiği, cevap Ceyhan. Bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez? Uzaklar seçilmiyor, gönüldür geçilmiyor, gönül bir top ibrişim dolaşmış açılmıyor. Halk edebiyatı izlerini taşır, doğru. Uyak düzeni A A B A biçimindedir, doğru. Hece ölçüsü doğru. Koçaklama hayır. Burada yiğitlik konusu olmadığı için koçaklama olamaz. Cevabımız D seçeneği.
Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin fiili geçişsizdir? Nesne alamayan fiillere geçişsiz diyoruz. Şimdi teyzem bu evde yalnız oturuyor. Onu oturuyor diyemiyoruz. Nesne alamıyor. Dolayısıyla geçişsiz. Onu unuttum, onu almış, onu kullanır. Evet, bunlar nesne alabilir. Yani geçişli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Hastalandığı için derken şurada için edatı. Annem ve babam başka şehirde yaşıyor. Burada göremedik. Gündüz çalışkan olduğu kadar, şurada bir kadar edatı. Bu kazak ona göre değil, şurada bir göre edatı. Cevap Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisine bağlaç olan diyenin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Ya sen gel ya da ben geleyim derken ya da ayrı yazılması lazım. Cevap Adana. Sen de mi derken D doğru. Bu köyün havası da, suyu da tertemiz doğru. Git de güzel haberler getir uzak diyarlardan doğru. Aşağıdakilerin hangisi İslamiyet'in kabulünden sonra oluşan Türk destanlarındandır? Evet, Danişment Gazi bunlardan biri. Diğerleri İslamiyet öncesine ait. Aşağıdakilerden hangisi efsanenin özelliklerinden değildir? İlk söylenen belli değildir. Kanıtlayıcı anlatımla aktarılır. Yanlış. Gerçek ve olağanüstü ögeler barındırır. Doğru. Anonim halk edebiyatı ürünüdür. Doğru. Bu cümleler doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama hangisi olur? Anayasamıza göre her vatandaş dilekçe ve bilgi edinme hakkına sahiptir. Tutanaklarda görüş ve yorumlara yer verilir. Belli bir konuyu ihtiva etmeyen imzasız dilekçeler işleme konmaz. Evet, doğru yanlış doğru diyeceğiz. Cevap Bursa. Bu cümlenin öge dizilişi hangisidir? Utku marketten süt alacakmış. Alacak olan kim? Utku. Nereden? Marketten. Ne alacakmış? Süt, nesne. Cevap Adana. Bu cümlenin nesnesi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar evde koştururken masadaki vazoyu kırdı. Kırdı yüklem. Neyi kırdı? Masadaki vazoyu. Evet, burası nesnedir. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? on altıncı yüzyılın sonlarına doğru yazılan nokta nokta roman türünün dünyadaki ilk başarılı örneği kabul edilir. Evet, bahsedilen eser Cervantes'in yazdığı Don Quixote'dur. Tanzimat romanı ile ilgili cümlelerden hangileri yanlıştır? Destanlar, mesneviler ve halk hikayeleri edebiyatımızda roman türünün oluşumuna zemin hazırlamıştır. İlk yerli romanımız Gülnihal'dir. Yanlış. İlk yerli roman örnekleri dil, anlatım ve teknik bakımdan yetersizdir. Doğru. Biz yanlışlık arıyorduk. Cevabımız B seçeneği. Servet Fünun romanı ile ilgili hangisi doğrudur? Namık Kemal üretken yazarlardandır. Sade ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Realizm ve naturalizm etkisi altında kalınmıştır. Doğru.